Bu videoda bir sabit kanat uçağın eleronlarına servo motorları nasıl bağlayacağımız üzerinde konuşacağız. Şimdi eleronlar sağ kanatta ve sol kanatta olmak üzere iki tane servo motor kullanabiliriz. Servo motorlar burada gördüğünüz gibi. Bazı uygulamalarda tek bir servo ile de yapılabiliyor. Şimdi iki servo ile yapacağımız zaman sağ taraftaki, mesela eğer burnu yukarı kaldırmak istiyorsak eleron yukarı kalkacak, yukarı doğru verecek. Sol taraftaki de tam tersine aşağı verecek. Bunun olması için servoları nasıl bağlamamız gerektiği ile ilgili şimdi bir uygulama yapalım. Öncelikle iki tane servoyu birbirine bağlamak için şöyle bir Y bağlantısı gerekiyor. Şimdi bu Y bağlantısına servolarımızı yine açık renkli taraf beyaz tarafa gelecek şekilde, yani en açık olanları birbirlerine denk getirecek şekilde, bakın sarı taraf daha açık, bu da beyaz taraf. Diğer servoyu da yine daha açık renkli olanı beyaza denk gelecek şekilde Y'nin iki ucuna bağlıyorum. Şimdi şu tek ucunu alıcıma bağlayacağım. Bu tek ucunu alıcıya bağlarken de eleron birinci kanaldı. Dolayısıyla yine beyaz taraf, şu beyaz kablo yukarıda olacak şekilde birinci kanala bağlıyorum. Yine benim ESC'min de burada ESC bağlamam gerekiyor pilden güç almak için. Bunu da herhangi bir kanala, örneğin throttle'ın olduğu üçüncü kanala beyaz yine yukarı gelecek şekilde takıyorum. Bakın beyaz yukarıda. Yani sinyal anlamında. Şimdi bunu taktıktan sonra buna güç verebilirim. Lipom'dan güç vermek için onu da bağlıyorum. Sonra da bakın şu anda yanıp sönüyor ama kumandayı açıyorum. Kumandayı açtığımda sürekli yanar pozisyona geliyor. Şu anda çalışır durumda. Eleronlarımı sağ ve sol tarafı ters yönde olması için birbirlerine böyle bu şekilde bakacak şekilde, birbirlerine zıt olacak şekilde yerleştirmem gerekiyor. Şimdi bakın bu şekilde elimde tutarak size göstereceğim. Ve kumandamdan da bakın eleron şu. Bakın ikisi ters yönde dönüyor. Bakın birbirlerine zıt bakacak şekilde kanatlara yerleştirmem lazım. Kanatlara yerleştirirken, bakın kanada yerleştirirken birbirlerine zıt olacak şekilde, yani birbirlerine kafaları bakacak şekilde göstermem lazım ki birbirlerine ters yönde hareket etsinler. Bakın mesela şu sağdaki eleronda sağ kanadı yukarı kaldırırken tam tersi diğeri ona zıt bakan sol kanadı aşağı indiriyor. Bu şekilde kafaları birbirine gelecek şekilde bağlamam lazım. Eğer ikisini de aynı yöne bağlarsam o zaman ikisi de aynı yönde hareket edecektir. O yüzden birbirlerine zıt şekilde bağlamam lazım ki eleron görevini görebilsin.
Umarım faydalı olmuştur. Teşekkürler.